Fransa'da doğdu, Beşiktaşlı oldu.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Şampiyon Beşiktaş. Çek, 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 çek. Bir, iki, üç, Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş. La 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 la.
Burada kim bir tane çivi çakıyorsa başımızın üzerinde yeri var. Biz de bu arkadaşlarımızı desteklemek için Sayın Büyüğümüz Levent abi, kaptanımız, hocamız Rasim Hocam, Pascal hep beraber geldik. Ee, çam sakızı çoban armağanı. Ee, bir hayrımız dokunduysa, bir yardım dokunduysa ne mutlu bize. İnşallah e, uğurlu gelir camiaya. E, hayırlı uğurlu olsun.